Arkadaşlar merhabalar. Aracımız 2006 model Suzuki Grand Vitara. Araç Keyless Go sistemine sahip. Müşterimizin tek bir anahtarı vardı ve mekanik anahtarının çip kısmı kayıptı. Kendi anahtarını şu şekilde göstereyim. Kilitlemesi, açması. Biz bu arabaya orijinal bir tane de yedek anahtar yaptık. Ayrıyetten buradaki çipini de, kayıp olan anahtarı da yaptık. Yani kumandanın pili bitse bu anahtar arabayı çalıştırmazdı. Şimdi onu da göstereyim. Kilitlemesi, açması. Şu an fren artı start yaptığım zaman normal mavi ışık üzerinden, keyless üzerinden arabayı çalıştırabiliyorum. Ayrıyetten bu kumandaların pili bittiğini varsayıyorum ya da kaybolduğunu varsayalım, arıza yaptığını varsayalım. Şuraya bırakalım ikisini de. Şu görmüş olduğunuz mekanik çip sayesinde anahtarı kontağa taktığımız zaman bakın bu sefer mavi ışık yanmayacak, direkt sarı normal sistem üzerinden manuel arabayı çalıştırıyorum. Arabayı çalıştırdım. Bu çok önemli bir detaydır. Eğer sizin de böyle bir Suzuki marka aracınız varsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa 0544 445 57 25 numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki araçta görüşmek üzere. Suzuki Grand Vitara orijinal yedek anahtar müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.